Selam savaşçılar, hepiniz hepiniz P U B G Mobile'ine hoş geldiniz dostlarım, sefaletiniz. Arkadaşlar bugün e-spor takımımızın, Forbes Player takımımızın takım kaptanı olan S B Pomp... Ay adam!
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ooo! Forbes Player
T B Pop.
Forbes Player takımımızın takım kaptanı olan Edip Namıder Pompa kardeşimiz yanımızda. Kanka öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdin.
Hoş bulduk abi. Nasılsın?
Kankam, ha, iyiyim kankam Allah'a şükür, sen nasılsın, umarım iyisindir.
Ben de iyiyim ama senin o iyiyim dediğin şey olmayacak çünkü senin içinden geçeceğim.
<laughs> Vay. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Edip beni yenmişti. Ben de bugün bu maç Edip'in içinden geçip dışından çıkacağım artık. Kendisine çok güveniyormuş yani, iki takım tokatlayıp yapıştıracağız. Göndereceğiz yuvasına. Eğer arkadaşlar bizim e, hay sokacağım S B takımına.
Sakin ol.
Forbes Player takımımıza katılmak istiyorsanız açıklama kısmındaki Discord'umuza gelip Pompa isimli arkadaşımızla konuşmanız gerekiyor arkadaşlar.
İyi.
Takımla alımla ilgili duyuruları Edip yapıyor, haberiniz olsun. Katılmak istiyorsanız açıklama ve yorumlar kısmına sabitleyeceğim Discord'umuza katılmak şartınızdasınız arkadaşlar, haberiniz olsun. Eğer bu tarz videonun daha da fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı ve henüz kanalımıza abone değilseniz eğer abone olmayı unutmayalım. Şimdi Edip'in o havasını, e, yayınlara nasıl ghost attığını, havasını söndürmek için maçımıza başlamadan önce arkadaşlar Edip'in hani son çırpınışları, yani bunlar gerçekten son çırpınışları, bayağı bir bir tarafı kalktık bu güzel kardeşimizin. Çünkü yayınlarda sürekli ghost atıyor, Savaş abi gel bir ve bir.
Abi on beş fark attıktan sonra haliyle öyle oldu.
Ya kardeşim ya kardeşim benim bileğim ağrıyordu o gün, tamam mı?
Tabii efendim.
İçinden geçip dışından çıkacağım. Hazırsan arenada kapışalım kardeşim.
Ben de hazırım.
Hazırsak maçı başlat kardeşim. Hemen maçı başlat. Bayağı gaza geldim.
İnşallah yenersin beni, intikam alırsın. Çünkü bu sefer de yani kaybetmeni istemiyorum. Çok basit oluyor.
Ya bak görüyor musunuz arkadaşlar nasıl dalga geçiyor. Şimdi ben bunu iki tane döndüreceğim. Eğer beni yenerse banlayacağız zaten açık ve net bir şekilde. Hani bunu belirteyim. Hani sonra Savaş abi beni niye banladın diye bir soruca var mı? <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Maç başladı. Edip pusuyor arkadaşlar. Oho Edip.
Neredesin abi?
Kanka ben senin...
Bak yine otuz saniye seni mi arayacağım?
Bence ben seni arayacağım. Oy yat şöyle bir. Bak.
Sınıksın abi.
Isınık oğlum daha. Dershanede yeni geldim daha, bismillah. Oho iki sırada sen düştüysen. Kardeşim işimiz var ya. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya.
E abi.
Ne oldu kardeşim ha? Hile mi açmışım ha? Ha, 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 ha. Ben şimdi bir kill alıp on dakika kaçacağım şimdi. <laughs> Bekle bekle canım benim, bekle.
E, abi biraz öyle olacak. E, korkmaya başladım.
E, hadi kardeşim.
Heh.
Ay eğimim kaydı arkadaşlar. Eğimim kaydı için vuramadım. Yoksa vuruyorduk.
Abi çok heyecan bastı biliyor musun?
Ya basar tabii oğlum. <laughs> Sakin ol sen bakayım. Hop. O, oğlum A V M mi oynuyor? Şey mi oynuyor? Güzel kardeşim.
Hatırlıyor musun? İlk sen almıştın geçen sık şeyde, scrim'de diyorum.
Oho. Vallahi. Aa o kadar. Ha geçen sıçrada o
Ay!
ban.
Aa, al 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 rakip gözünü al işte al.
Ben buraya kesin işim sen gör. <laughs> Oğlum bırak şu A V M'yi.
<laughs>
Ya bırak şu A V M'yi.
Oo.
Beni delirtme. Bırak şu A V M'yi. Arkadaşlar mızıkçılığı görüyor musunuz? A K M'den hemen ölünce A V M'ye geçiyor. İşte böyle mızıkçılarla oyun oynuyoruz ya.
Tamam abi. Hani
Bak hala A K M oynuyor. Güzel kardeşim sen.
Lan öl artık. Ha şükür. Bu arada gram da ısınık değilim.
Ben de öl.
Gram ısınık değilim arkadaşlar.
Ben de ısınık değilim.
Hemen eve gelir gelmez.
İlk maçım.
Tabi efendim, tabi tabi maçtayken ben ısınıyordum zaten. Al bakayım şunu. Belki güzel bir şekilde yersin. Neredesin sen? Oho!
Ben senin bir izindeyim.
Benim izinde misin? Tabi efendim. Hep öylesindir zaten. Aha. Geliyor. üç abi.
Öl.
üç be. Ama yarabbi sen nesin böyle? Sen nesin böyle?
Ee, intikamını alacak vallahi Savaş abi ya.
Vallahi bilmiyorum ki kardeşim. İntikam soğuk yenen bir yemekti. Ay. Ay.
Ee, abi bok yedik ya.
Ay. <laughs> Olur öyle ya, olur öyle. Sıkma canını ya. Her zaman yeneceksin diye bir şey yok yani. Biz de ananı söveyim, altıma bomba girdi. Ay ay güzel vurdu bu arada. Cidden çok güzel vurdu. Ben çok tebrik ederim kendisini. Çok
Abi şu an elim ayağım titriyor biliyor musun? Kaybedeceğim diye.
<laughs> ya işte öyle olur öyle şeyler. Neredesin?
Gelme abi.
O o bu kaskı falan her şey üçledi ya. Ay canın kaç? Can bir mi? iki mi?
üç.
Edip herhalde şehir değiştirdi. Ülke dışına çıktı herhalde Edip. <laughs> Kardeşim.
Abi ortadayım gel. Vallahi ortadayım.
Biliyorum.
Ananı satayım. Kaç.
<laughs> Kardeşim bu ne kadar
<laughs> Abi ne yapıyorsun?
ne kadar korktun ya. Oha ölüyordum lan.
Aa, gel. Gel buraya. Abi neredesin?
Bilmem neredeyim sence?
Sana bir şey diyeyim mi? Böyle bir kaçış yok.
Ananı satayım. Ay ya.
Gel sana face to face bak. Face to face.
Ya kardeşim ya. <laughs> Az önce ülke değiştirdi Edip. Korktuğu için.
Bir saniye abi ilgileneceğim seninle.
Tamamdır bebeğim. Oo. Kardeşim sen dayak istiyorsun herhalde.
Bak şimdi abi bu vuruş benden sana. Ay. O bombayı bıraksana abi sen. Heh.
Olmaz. Ay biraz daha erken sıksaydım var ya nanay oluyordun ha.
Abi öl artık sen de ya.
Kardeşim ben ölmem öyle kolay kolay. Ha iki vurdun diye öyle mi zannedeceksin lan? Bu sarsan anca. Hop bekle canım dolsun. Hop bak geliyor. Ay canım gitti. Ay canım bir. Of.
An ay iki S iki S mi attın lan?
Of. Kanka valla ben bayağı <laughs> sattım sana ama orada. <laughs> Skorumuz gerçekten çok iyi. Geçen maç on beş fark sayı yemişti biliyorsunuz arkadaşlar. Neyse hani avans verdiğimizde zaten söylemiştik. Yani A V M falan ben senin base'iniyim bu arada.
Nerede pusuyorsun? Aynen.
Vallahi lan oğlum niye lan atayım? Aha görün işte.
Aa sıkmadı.
Yat aşağı.
Vallahi sıkmadı ya.
Ağlama hadi oyna.
Tabii.
Ya.
<laughs> Genellikle hep öyle oluyor ya. Sıkmaz genellikle öyle olunca ölünce. Gerçekten gerçekten hani olabiliyor öyle şeyler. Bak o bombayı bırakıyorsun elinden. Bak o bombayı bırakıyorsun hemen elinden. Oo. Bak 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 paşa bak bak.
Bırak.
Oo.
Bekle. Nereden geleceksin? Aa gelme gelme gelme. Nereden geleceksin? Sakin paşam. Oho. O. Allah.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
E, baksana canım bir hiç gösterme. Böyle oyun mu oynanır ya?
Ne göstereceğim? Evet.
Cover me!
<laughs> Bir canımız olsun.
Şuradan bir A V M versin de ben göstereyim. Ananı satayım. Öldük işte ya.
Ya nasıl?
Öldük ya.
Aa mermi bitti. Gel yumruk yumruğa, yumruk yumruğa. Vallahi mermi bitti. Gel yumruk yumruğa gel.
Hayatta gelmem. Hayatta gelmem.
Gel vallahi yumruk yumruğa. Ya mermi bitti. Ama ne yapayım?
Hayatta gelmem.
Haksızlık. Haksızlık. Böyle bir şey olamaz. Haksızlık.
Kim sana dedi boşa sık? Oha geldi.
<laughs> M G şey buldum ya. M K şey buldum. Lan silahını M iki buldum. Ya.
M iki abi.
<laughs> Bütün silahları söyledim ya.
Bak yine sıkmadı.
Of.
Bak kafayı yiyeceğim.
Hadi abicim. Oy. Ka kaç canım var oğlum, ölmüşsün herhalde.
Yok abi, ölmeyi düşünmüyorum bugün inşallah. Daha gencim.
Kardeşim dur daha bekle bekle bekle. Eğer bu tarz videonun daha da fazla ge- Allah gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayalım.
Arkadaşlar korkumdan pusarak oynuyorum valla. Kusura bakmayın.
İşte vallahi.
<laughs>
Bir daha çık orada kafanı.
Ya haydi mermim bitecek.
Oo kardeşim oyna biraz. İşte böyle. yedi yedi abi, yedi yedi abi. G G abi, G G. Adam A V M ile oynamasaydı belki şu an ben oynuyordum. Ben kazanıyordum. İşte arkadaşlar yediremezlik insana böyle türlü türlü şeyler yaptırabiliyor. Lan nereye gittin?
Neredesin abi?
Ben senin base'indeyim bu arada. Vallahi.
Base'imde mi nasıl?
Vallahi bak.
Ananı satayım.
Aha aha comeback.
Böyle bir kör oluş yok.
Comeback. Comeback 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 abi. Çok güzel abi, çok güzel abi.
Yo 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 yo.
Hayır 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 hayır.
Ananı s-
Ay! Patladı mı? Canın gitti mi?
Yok abi vallahi canım gitmedi.
Ama bir korktun değil mi? Bir Allah bir dedin. Dedim ne oluyor lan? Sakin ol dedin değil mi?
Abi neredesin?
Bir... Oğlum base'indeyim. Allah Allah. Nerede olayım? Karşıma bırak o silahı. Of. Of. Bak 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 bak.
Elimde A V M vardı ve vuramadım.
Bak bak eşeği görüyoruz değil mi arkadaşlar? A V M ile oynuyor öyle ya işte A K B No bir ya.
Aa. Abi val bir dakika ben şu kontrolü bir düzenleyeyim bekle.
Abi hile açıyor. Abi hile açıyor abi.
Bekle.
Hile açıyor abi. Sayılmaz abi, hile açacak bu ya. Ya bu hile açacak. Eyvah. Arkadaşlar büyük ihtimalle nanayı yedik.
Şu büyüt abi.
Eyvah.
Tamam gel şimdi.
Yok yok ben gelmeyeyim. Yok ben almayayım. Ben almayacağım. Yok yok. Yok yok abi hile açtı bu. Bak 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 eşeğe bak, bomba atacak. Hop öyle şey mi var lan? Aa canım gitti. Bak bak oğlum canı kaç? Canım bir ya. Abi hile açtı bu ya.
Yok abi bu arada bak, bir değil.
Kanka kafayı yedin ama sen ya. Vallahi diyorum. Oğlum ben mi geleceğim? Sen gel biraz. Şu bombayı düş artık ya abi.
Ananı Aa, abi. <laughs>
Ya düşmüyor artık şu bombaya ya. Vallahi diyorum. Oha bir şey açtın mı hileyi?
Hilem zaten açıktı da ateş tuşu çalışmıyordu.
Allah seni kahretmesin.
Arkadaşlar bu ne? Hop, hileyi yeniyoruz. Hileyi tokatlıyoruz.
Tamam tamam, M S'in var abi senin. Valla ışınlandın.
<laughs> Benim memesim var. <laughs> Abi! Abi! Çıldıracağım. Kardeşim. Abi bırak şunu ya. Abi çıldırırım ya abi bak. Kuduruyor ya. Kuduruyor abi. Yenilecek de ödü kopuyor ya bu çocuğun.
Abi vallahi ödüm kopuyor bu arada. Yemin ederim ölü.
Vallahi ödü kopuyor. Altı, adam altına sıçacak gibi ediyorum.
Altıma sıçıyorum abi.
<laughs>
Vallahi altıma sıçıyorum kaybedeceğim diye.
Oğlum göster.
Seconds left.
Abi A V M Ananı ya abim bak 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 Allah kaf kafayı yedim ya bak.
Gösterdim.
Yok bir şey yok yok yok, yok hayır hayır.
Bak görüyorsunuz değil mi arkadaşlar nasıl yediremiyor? Yediremiyor abi, ben delirmiyorum böyle oyuncuları ya.
Abi ya.
Yemin ediyorum.
Vallahi kaybettim.
Ya neredesin ya? Abi oha, adam ülke değiştirdi anasını satayım.
Önümdeyim.
Ananı seveyim ya. İşte al işte. Abi Edip'i ban abi vur vallahi abi, gördünüz nasıl oynadığını gördünüz. Bak nasıl pustu, nasıl aklı nasıl gittiğini gördünüz arkadaşlar.
I need
Yani bak ya Edip yakışıyor mu sana kardeşim? Yakışıyor mu ha? Bak görüyorsunuz arkadaşlar yani kazananı zaten siz biliyorsunuz arkadaşlar.
Abi söz konusu söz konusu kazanmaysa her şey mübahtır abi.
İşte arkadaşlar biz ne diyoruz? Edip bizde ne yapıyor? İşte arkadaşlar zaten kazanan belli zaten. O oynayıştan falan filan belli. Adam hileyle oynuyor zaten. Orası da hileyle ölüyor. Üstüne A V M oluyor. dört beş kere beni vuruyor. A K M ile ben yargı atıyorum.
Evet.
Elime bir kere bile A V M vuruşu yanmadım yani. Hani arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Savaş abinin ağlamalarını, sistemlerini duydunuz.
Ya bak görüyorsunuz arkadaşlar beni delirtiyor. Sonra ben niye ban yedim? Eğer bu tarz videonun devamı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayalım. Gerçekten tebrik ederim ama ilk kazanan benim kanka. Haberin olsun, ben saymam bunu abi.
Aynen. Tamam abi.
Öyle iş yok.
Kayıt var elimde.
<laughs> Edip'e teşekkür ederiz. Gerçekten videom konuk olduğu için. Kendisi takım kaptanımız zaten.
Ne demek her zaman.
Ee, takım hakkında soru sormak istiyorsanız açıklama kısmındaki Discord sunucumuzdan veya yorumlar kısmına yazarsanız Edip zaten yorumunuzu cevaplayacaklar arkadaşlar. Ben de elimden geldiği kadar cevaplayacağım. Ee, like atmayı ve abone olmadıysanız abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Akşam saat sekiz YouTube'da canlı yayınız. Hepinizi bekliyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet. Bay bay.